Aslında bunun normalde olması gereken şey şu: çocuklar 9. sınıftan itibaren 9, 10, 11 ve 12'de düzenli bir çalışma hayatı sergilemesi lazım ama genellikle bizim öğrencilerimiz bunu <laughs> çok tercih etmiyorlar.
Evet.
Tercih edenler var tabii ki de. Ama <laughs> normalde başlamamız gereken uygun olan zaman 9'dan itibaren derslerimizi dinlemek ve mümkünse uygun kaynaklardan sorular çözerek, bol bol yanlış yaparak bunu öğrenmek. Ama orta geçmişlik diye bir kavram kullanabilirsek çocuklar 11. sınıfın ortasından itibaren artık AYT ve TYT çalışması lazım. Tam geçmişlikten bahsedebilirsek de şimdi bizi izleyecek olan öğrenciler genellikle 11. sınıf ve 12. sınıf öğrenciler olacak. Belki mezun grup bizi izleyecek. Bizi izleyen öğrencilere yani nacizane tavsiyem şu: eğer 11'in başındaysan ortasından itibaren mutlaka TYT ve AYT'ye başla. 12. sınıf öğrencilerimiz için ise mutlaka Ağustos ayından itibaren, Ağustos 15, Ağustos 20'den itibaren artık TYT ve AYT'ye başlamalarını öneriyorum.